Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle deneyen herkesten tam not alan hazırlayabileceğiniz en kolay erikli tart tarifini hazırlıyoruz. Bu nefis tart tarifini mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder. İlk olarak tart hamurunu hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için yüz elli gram oda sıcaklığındaki tereyağını ve bir çay bardağı toz şekeri yoğurma kabının içerisine alıyorum ve toz şekeri iyice eriyinceye kadar tereyağı ile birlikte güzelce karıştırıyorum. Tart hamuru tarifinde tereyağı yerine oda sıcaklığındaki yüz elli gram margarini de kullanabilirsiniz. Toz şekeri iyice eriyinceye kadar karıştırdıktan sonra şimdi diğer sıvı malzemelerini ekliyorum. Bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir tane yumurta, güzelce ekledim ve evde olsaydı eğer bir yemek kaşığı da yoğurt ekleyecektim ama olmadığı için eklemedim. Malzeme listesine yazıyorum, siz onu mutlaka ekleyin. Onu da ekledikten sonra sıvı malzemelerin hepsini iyice tekrar karıştırıyorum. Şimdi içerisine bir paket hamur kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ve ardından hazırlamış olduğum unun bir miktarını ekliyorum. Daha sonrasında unun kalanını yavaş yavaş ilave ederek tart hamurunu hazırlayacağım. E, tart hamurunun alacağı un miktarı çok fazla değişiklik gösterebiliyor. Kullandığınız yoğurdun su oranına göre, yumurtanın büyüklüğüne göre tart hamurunun alacağı un miktarı değişebiliyor. O yüzden mutlaka yavaş ve kontrollü şekilde un ilavesi yaparak bu tart hamurunu hazırlıyoruz. Çünkü hamurun kıvamını tutturmak tarifin olmazsa olmazı diyebilirim. Ben dört su bardağı un hazırlamıştım. Gördüğünüz gibi yaklaşık iki yemek kaşığı un kaldı. Onu ilave etmedim. Hemen şöyle tart hamurunun kıvamını da size göstermek istiyorum. Elime alıp sıktığım zaman toparlanan bir hamur olması gerekiyor. Eğer elinize alıp sıktığınız zaman hamur toparlanmıyorsa, parçalanıyorsa o zaman hamurun içerisine birazcık daha yağ ilavesi yaparak hamurun toparlanır bir kıvama gelmesini sağlayabilirsiniz. Hazırladığım tart hamurunun üçte ikisini tabanı için kullanacağım. Üçte birini de üzeri için kullanacağım. Üzeri için olanı buzdolabına kaldırıyorum ve sıra geldi erikli tartın eriklerini hazırlamaya. Ben mürdüm erikleri kullanarak bir erikli tart hazırlıyorum ve daha bol erikli olmasını istediğim için de erikleri bu şekilde küçük küçük doğrayarak hazırladım. Toplamda yirmi beş adet mürdüm eriği kullanıyorum. Öncesinde erikleri daha iri parçalar halinde doğrayarak bu tartı hazırlamıştım. O zaman daha az erik koymuştum içerisine. Daha bol olmasını istediğim için bu sefer bu şekilde hazırlıyorum.
Büyük boy yuvarlak borcamın içerisine tereyağı ile güzelce yağladıktan sonra hazırlamış olduğum tart hamurunu şimdi borcamın tabanına yayacağım. Ben, e, taban için kullanacağım hamuru da buzdolabına kaldırmıştım. İçinde katı yağ olduğu için sertleşmiş ve gördüğünüz gibi parçalandı ama hiç problem değil. Zaten, e, elimin sıcağıyla geri hamur geri, güzelce bütünleşip tabana çok güzel bir şekilde yayılıyor. Bastıra bastıra borcamın tabanına hamuru yaydıktan sonra kenarlarını da yükselterek, düzelterek hazırlıyorum. Eğer erikli tart tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca yayınlayacağım tüm tariflerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayabilirsiniz. Erikli tartın tabanını gördüğünüz gibi hazırladım. Kenarlarını yükselttim ve düzelttim. Artık hazır. Şimdi hazırlamış olduğumuz mürdüm eriklerini tart tabanının üzerinden döküyorum. Sonrasında hemen güzelce yayıyorum. Ve ardından eriklerin üzerinden yaklaşık üç yemek kaşığı toz şeker gezdiriyorum. Benim kullandığım eriklerin şeker miktarı gayet yerindeydi. Eğer ekşili bir erik kullanırsanız şeker miktarını birazcık damak zevkinize göre artırabilirsiniz. Dolaptan çıkarmış olduğum hamurun ikinci parçasını da şimdi tartın üzerinden rendeleyerek serpiyorum. Hamuru her yerine bu şekilde rendeleyerek serptikten sonra artık erikli tart fırına gitmek için hazır. Hazırlamış olduğumuz mürdüm erikli tartı önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Yaklaşık kırk beş elli dakikada çok tatlı bir pembeliğe bürünüyor. Gördüğünüz gibi erikler çok güzel bir şekilde pişti ve kendi kırmızı rengini de dışına saldı. Hazırladığımız tartı fırından çıkardıktan sonra oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendirdim ve hemen dilimleyip size göstermek istiyorum. Kıyır kıyır hamuruyla ağızda dağılan çok nefis bir tart tarifi hazırlamış oluyoruz. Tazecik mürdüm erikleriyle meyvesini pişirme derdi olmadan en kolay tart tarifini bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Deneyen herkes, tadına bakan herkes bu mürdüm erikli tartın tadına bayıldı. Gerçekten binlerce kişi denedi. O yüzden gönül rahatlığıyla bu mürdüm erikli tart tarifimi deneyebilirsiniz. Eğer hazırlamış olduğum bu nefis erikli tart tarifini beğendiyseniz, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca denedikten sonraki yorumlarınızı da merakla aşağıda bekliyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.